Arkadaşlar herkese merhaba, YouTube kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle ne paylaşmak istedim? Misafirim var, zeytin salatası yapacağım. Zeytin salatası için burada dolu dolu üç bardaktan fazla zeytinim var. Kendi yaptığım, geçen seneden kurduğum zeytin sevgili izleyicilerim. Şöyle bakar mısınız? Hala sert, erime yok. Şöyle onu da göstermek istedim sizlere. Burada malzemelerim: bir adet domates soydum, hazırladım. altı yedi dal soğanım var. Soğanlarım küçük olduğu için fazla hazırladım. Bir çay bardağı ceviz içi, doğradım cevizi. Bir buçuk yemek kaşığı acı pul biber, yarım fincan zeytinyağı, yarım fincandan az yani üç yemek kaşığı da nar ekşisi, hakiki nar ekşisi, bir yemek kaşığı da tatlı biber salçası, acı biber salçası da kullanabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Ben belki misafirlerde acı yemeyen olur diye malzemelerim bunlar. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Şimdi zeytinlerimi biraz küçültüyorum şöyle. İkişer parçaya ayırıyorum. Şu şekilde. Kütür kütür arkadaşlar. Evet sevgili kardeşlerim, zeytinlerimin hepsini de şöyle ikiye böldüm. Doğramaya da bilirsiniz. Böyle daha iyi oluyor. Hani tane tane olmaktansa. Misafir sofralarına gerçekten harika yakışıyor arkadaşlar. Bunu kahvaltıda da yapabilirsiniz. Misafirlerinize yapabilirsiniz. Ben geçen gün yaptım. Yine bir komşuma verdiydim. Onun hoşuna gitmiş, o istedi. Hani zeytin salatası yapabilirsin Ayşe abla diye. Onun için yapıyorum. Şimdi de soğanlarını doğruyorum. Şu şekilde. Şöyle salataya doğradığımız gibi soğanını doğruyorum. Evet, şimdi soğanını da ekliyorum. Evet, bu kabım dar gelecek. Değiştirmem gerekiyor. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle kabımı değiştirdim. Bunu bir kenara alıyorum. Şöyle salçasını zeytinyağıyla Nar ekşisiyle inceltiyorum. Benim bu malzemeler kendi hazırladığım zeytine göre arkadaşlar. Siz az yaparsanız malzemelerini ona göre kullanırsınız. Yani daha az kullanabilirsiniz, daha fazla kullanabilirsiniz. Onun için bu sizin için geçerli değil yani. Ben fazla yaptığım için bu malzemeleri kullandım. Dediğim gibi acı olsun istiyorsanız biber salçası da kullanabilirsiniz. Evet, bunu iyice inceltiyorum. Şimdi şöyle salçaları dağılıncaya kadar karıştırıyorum. Domates gözümün önünde. Domatesi doğramayı unuttum sevgili kardeşlerim. Domateslerini de ince ince doğrayacağım. Şu domatesin haline bakar mısınız? Dışı kıpkırmızı, içerisi maşallahı var yani. Evet, şöyle domateslerini de bu şekilde doğruyorum. Ben büyük domates kullandım. İsterseniz siz çeri domatesi de varsa elinizde kullanabilirsiniz. Yoksa hangi domates varsa onu kullanabilirsiniz. Çeri domatesim vardı, azmış. Bu şekilde. Evet, doğramış olduğum domateslerini de ekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, gerçekten harika bir salat oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim sevgili kardeşlerim. Şimdi incelttiğim sosunu ekliyorum. Eksik gelen baharatlarını da tekrar ekleme yapabilirim. Pul biberini ekliyorum. Cevizini ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kontrol edeceğim. Malzemelerinde eksikler varsa ekleme yapabileceğim. Yalnız tuz atmadım sevgili izleyicilerim. Zeytin salamuradan yapıldığı için tuzlu. Zeytininiz tuzlu olursa biraz birkaç su yıkayabilirsiniz. Veya akşamdan suya suda bekletebilirsiniz. Ben biraz yıkadım salamuradan çıkarttıktan sonra iki su zeytinleri yıkadım. Evet, şimdi sunum tabağıma alıyorum.
Elime geçiriyor, hastalıklarını geçiriyor, kapılarını.
O kadar güzel oldu ki sevgili arkadaşlarım. Evet, şöyle biraz da acı biber ve domatesle şöyle süslemek istiyorum sevgili kardeşlerim. Gülünü de yaptım. Sunum böyle şeylerde çok önemli arkadaşlar. Evet. İşte zeytin salatam. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi bir de patlıcan salatası yapacağım. Patlıcanı dondurucudan çıkardım. Biraz çözüldükten sonra doğrayacağım. Bunu da nasıl yapıyorum sizinle paylaşacağım.
Sevgili izleyicilerim,
İzleyicilerim, ben maydanozunu unutmuşum salatamın. Şimdi sonradan biraz üzerine serpiştireceğim. İçerisine de katabilirdik ama unuttuğum için şu şekilde yapacağım. Evet değerli izleyicilerim, şöyle patlıcanımın donu çözülmüş. Bu şekilde hafif don. Evet, patlıcanlarımı da bu şekilde doğradım. Şimdi dediğim gibi tavama bir miktar yağ. Evet, şimdi tavama şöyle bir fincan kadar sıvı yağ aldım. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi yağımız ısındı. Hayır. Şöyle patlıcanları bırakıyorum. Şöyle bir fiske de tuz atıyorum. Tuz çok oldu. Şimdi başka bir kabıma şöyle bir miktar süzme yoğurt alıyorum. Bu yoğurdu biraz inceltiyorum. Şimdi şöyle biraz da bir çay kaşığının ucuyla dövülmüş sarımsak ekliyorum. Sevgili kardeşlerim.
Evet, şimdi
Patlıcanımız biraz soğuduktan sonra patlıcanlarını ekliyorum. Çünkü sıcak sıcak korsak yoğurdumuz kesilir arkadaşlar. Onun için çay bardağı dövülmüş ceviz içine ekliyoruz. Cevizli de çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok yakışıyor bu tür salatalara. Evet, bunu da iyice karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alarak yine son olarak da süslemesini yapıp Videomu bitireceğim.
Evet sevgili izleyicilerim.
Videomu burada bitiriyorum. Az sonra misafirlerim gelmek üzere. Bir başka videoda başka güzel tariflerle sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah emanet olun diyorum. Videolara beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim değerli arkadaşlarım. Güzel izliyorsunuz. Yorumlarınız da çok güzel. Ama o izleyen arkadaşlarımın beğenilerini göremiyorum. Beğeni de bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah emanet olun.